Selamun aleyküm. Ergunay Sarı dostları, arkadaşları, kardeşleri, abilere. Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, gene bugün günlerden video günü. Her gün olduğu gibi arkadaşlar. Bakınız hava böyle bugün. Gördüğünüz üzere yavrularımızı, yani geç yavrularımızı antrenman vermeye, yani ev antrenmanı vermeye, kümes tanıtmaya başlamıştık arkadaşlar. Ve tabii ondan sonra biliyorsunuz gelişmeler olmuştu. Ne olmuştu? 75 numaralı erken yavrumuz ip gibi incecik gelmişti arkadaşlar. Onun da videosunu çekmiştim. Şimdi önce şu yavruları bir salalım. Bakınız etraf gayet sessiz, sakin. Hafif bir rüzgar var. Hiç önemli değil. İkinci kez dışarı çıkacaklar beyler. Tabii videolar size arkadaşlar bir gün sonra gelebiliyor. Bazen iki gün sonra gelebiliyor. Ona göre zaten takip ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ilk salımda ne yaptık? İyi bir havayı bekledik. Gürültüsüz bir ortamı bekledik ve kuşlarımızı aç bıraktık, saldık. Şimdi elimde gene yem var. Ve salımını gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz 75 2 haftadan sonra dönüp geldi. Acaba onu arkadaşlar tüy gibi kalmış kuş ne ve doğal ne verip de kaybettiği yağları kuşa geri vermemiz lazım. Onları da anlatacağım. Bunu bazı arkadaşlarım biliyor zaten ama önce şu aslan parçalarını bakınız şöyle bismillah deyip arkadaşlar bakınız açtım. Öğretmeye devam. Şimdi beyler birinci kural aç bırakmak biliyorsunuz. Bakınız. Şöyle yakından arkadaşlar bakınız. Görüyor musunuz? Üste nasıl zıplıyor. Oranın faydasını hep anlatıyorum size. Bakınız oraya çıktı mı kendine yer bulup üste atlamaya. Hoppa, bakınız arkadaşlar bugün daha heyecanlılar. Tabii birinci kuralımız aç bırakmak arkadaşlar. Rüzgar hafif var, hiç sorun değil. 8 tane yavru arkadaşlar. Maşallah zıpkın gibi büyüyorlar. Normal şartlarda arkadaşlar siz ayıracağınız zaman imkanınız varsa aşısını vurup bu tarafa ayırın dostlar. Yoksa bu yavruların veya öbür yavruların hastalık kapması işten bile değil. Ama ben şimdi Recep Baba'yı bekliyorum. Geldiğinde aşılarını vururuz arkadaşlar. Şimdi beyler bunlar böyle böyle biraz hareketlenip dursun. Biliyorsunuz 75 numara 2 hafta içinde geldiğinde isterseniz elimize bir alalım hayvanı. Arkadaşlar.
Bakınız daha bu kümes hiç falan temizlenmedi. Şu hale bakabilir misiniz? Geçen göstermiştim değil mi size? Arkadaşlar bu kuş ip kalmış, ip. Bakınız 75 numara. Şimdi buna ne yapıyorum arkadaşlar? Geldiği günden beri bakınız hali yok. Yabani güvercin gibi olmuş. Bakınız bunlar da aktifleşmeye başladı iyice maşallah. Şöyle bir gelelim dostlar. Bakınız elimde bir kaşar peynir var. Bunu bazı arkadaşlarım benden çok çok zaman önce duymuştu. Arkadaşlar bakınız ne yapıyorum. Kaşar peyniri top haline getirip birkaç tane arkadaşlar tabii kurumadan bunun ağzına atıyorum. Sabah öğlen 3 kere atabilirsiniz. Bu bütün kaybettiği yağı arkadaşlar vücudun, kuşun hasta değilse zaten toplamasına yardımcı olacaktır. Çünkü kuş artık kaslara geçmiş. Yani o kadar evini aramış ki maşallah hiçbir yerde yakalanmamış. Bazı kuşlar arkadaşlar kaybolduğu zaman fabrika çatılarında veya tarlalara inip o ekinlerden veya biçilmiş yerlerde arta kalan mısırlardan işte onlarla ve kenardan sağdan soldan içtiği sularla yaşamaya çalışıyor. Eğer geldiğinde kuşlarınızda aşırı bir dışkı değişikliği falan görüyorsanız zaten ayırın arkadaşlar. Ama ben hiç korkmadan bu tarafa koydum bıraktım. Ama normal şartlarda onu ayrı tutmanız lazım. Baktım hem de kırmızı arkadaşlar, öyle bir akıllı hayvan ki o gün oraya kondu. Normalde hiç konmayan bu kuş meğersem 75 oraya gelmiş ama bitmiş. Nasıl geldiğini hepiniz izlediniz. Ben şimdi dün akşam gene bundan verdim arkadaşlar. Sabah gene verdim. Şimdi bir daha vereceğim. Bu bildiğimiz kaşar peynir arkadaşlar. Bunu koparın. Nohut gibi yapın. Ağzına atın. Bakınız kuşunuzun toparlandığını çok çabuk göreceksiniz. Çünkü kuşlar kaybolduğunda sevgili dostlarım yağ bittiği zaman vücutta artık kasları yemeye başlıyor. O da hayvanları incecik ip gibi yapıyor. Tabii suyu yağmur yağdığı zaman veya dere kenarlarından filan her ne kadar pis de olsa buluyorlar ama en önemlisi arkadaşlar su zaten. Suyu buldukları zaman yaşıyorlar. Eğer çok sıcak havalar olsa Türkiye'deki gibi bu kuşun eve dönme şansı yani 75'in daha da az olurdu. Hoppa arkadaşlar bakınız. Hop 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 hop. O yüzden arkadaşlar kuş evini buldu ama şuraya indiğinde ben vallahi billahi tüy indi sandım, öyle o hale gelmiş. Ama sevindirici noktada nedir? Kuşun eve dönmesi. Hatta bilmiyorum ne günkü canlı yayınındaydı veya WhatsApp grubunda ben dedim bekliyorum. 75'i hep sordunuz. 82 arkadaşlar o bayanın evinde benden 140-160 kilometre ötede Ne oldu bilmiyorum. Beni de aramadı. Ben de onu belki ararım, sorarım ama o da aynı şekilde oraya inmiş arkadaşlar. Sevindirici olan nokta bir kuşçuya inmemesi. Bakınız bu hayvan da 2 hafta sonra çıkıp geldi, evini buldu dostlarım. Ama kaşar peynir gerçekten toparlaması, yani yağ bakımından zengin olduğu için arkadaşlar ne yapıyor? Kuşun tekrardan hersteli dediğimiz, yani kendini toparlaması adına büyük faydası oluyor arkadaşlar. Tabii şimdi ben onun karışık yemini ayrı ayrı da veriyorum ona. Onu salmayacağım şimdi. Zaten yarışa da gidemez. İkinci tur başladı zaten. Bakalım durumlar ne gösterir, ona göre bakarız ama en azından eski kilosuna, eski formuna, eski burada uçmasını sağlamak için elimizden gelen ne varsa yapacağız. Bakınız yavruların eğitimine beyler. Görüyor musunuz? Artık buna iyice alıştınız zaten. Defalarca izlediniz. Ama sevindirici nokta tam zamanında saldık. Eğer bunlar arkadaşlar, o arkadaş almaya gelseydi 3-5'ini, onları o tarafa ayırmayacaktım. Zaten dışarıda görmüyorlardı ama şu anda artık bunlar uçma pozisyonuna geliyor neredeyse. Biliyorsunuz, bakınız, hep takip ettiniz. Bu şekilde antrenman veriyoruz. Etraf çok sessiz, sakin olduğu için, komşum da olmadığı için bir tek şurada komşum var arkadaşlar. O da ses yapmadığı sürece bunlar fazla panik yapmayacaktır. Bir de aç bırakmak çok önemli beyler. Bakınız size tepki vermeleri. Gel, gel, gel. Görüyor musunuz? Gel, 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 gel. Bakınız. Size bu tepkiyi vermeleri lazım. Demek ki sağlıkları iyi, iyi büyüyorlar. Ve ne yapıyorlar arkadaşlar? Bakınız. Bakınız. Gördünüz mü? Hop. <laughs> Aşağı düştü. Gel. Bak. Bunu iyice bu hayvanların beynine yazmanız lazım arkadaşlar. Ben şimdi unuttuk burayı tabii. Kapatacağız dostlarım. Ben birazdan bunları böyle indirip içeri aldıktan sonra ne yapacağım? Öbür antrenmana geçeceğim. Yani öbür yavruların ve ekelerin. Bunları tabii ayrı yemleyeceğiz. Çünkü aynı yem sistemini geç yavrularla erken yavrulara yaparsak bunlara bir şey kalmıyor. Ötekiler çok hızlı olduğu için hepsini yiyorlar beyler. O yüzden ne yapıyoruz? Biz de bunları ayrı doyuruyoruz. Tabii ki ta ki bunlar tamamen grup halinde uçmaya başlayana kadar. Bakınız, itaat çok önemli. Onun için de bunları eğer tok salarsanız bunlar buradan hiç size bakmayacaktır. Girmeyecektir bile zaten içeri. Ama şöyle kümese doğru yürüdüğünüz zaman gel, gel bakayım bak. Bu sesi bunların beynine her zaman söylüyorum. Yazmanız lazım beyler. Bakınız. Gördünüz mü? Gel. Gel.
Aynen böyle beyler. Eğitim şart dedikleri bu. Şimdi ben oraya yemezsem girecekler gene. Ama erken daha da bakalım biraz daha şöyle takılsınlar. Gördünüz mü? Etrafı şu tanıma pozisyonu çok önemli. Tam zamanında saldık beyler. Eğer bunları 1-2 hafta sonra salmaya kalksanız var ya, ilk kalktıklarında kaybolur. İstediği kadar akıllı kuş olsun. Bak gel gel. Niye bunlar böyle alert oldu gene? Evet, kumrumuz gelmişti ona. Kumruya deli oluyor bunlar beyler. Korkuyorlar. Ama onları da tanımaları lazım. Bu kumruların burada yuvası var. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Bakın beyler. Gördünüz mü? İşte eğitim böyle bir şey. Bunu böyle eğitmezseniz zaten yarın bir gün iyice sıkıntıya giriyorsunuz. Özellikle çatıya kalkıp yatır o çatı, bakınız maşallah arkadaşlar, bakınız. İlk girişlere bakın, vallahi ikinci salışım yemin ederim. Gördünüz mü? Ya iki yemin etmeyin yani, iki veya üç, hadi diyelim üç olsun. Tam hatırlamıyorum çünkü ama o kadar yani. Bakınız. Bak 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 dostlarım. Gir bakayım sen de gir. Gel. Geçen şey problem yapmıştı. Neydi o? Saz kanat. Bakınız hala gözü dışarıda. Gel bakayım. Hoppa. Arkadaşlar bunu 2 dakika olsun, 3 dakika olsun bu şekil yapmanız şart. Gene söylüyorum. Salıp burada arkadaşlar diyor ki abi beklet ya, bırak uçursun, uçsunlar burada veya kalsınlar. Arkadaşlar burada her kaldıkları sürece bu hayvanların biliyorsunuz yarışta start finish. Bunu öğretmeniz için bunu yapmanız şart. Yoksa ben de biliyorum burada bırak akşama kadar burayı pislesinler, gezsinler, sonra sal. Ama bunu tabii ne yapıyoruz biz? Gün geçtikçe, zaman geçtikçe bu dışarıda uçurma veya dışarıda uçurma değil de kümes üstünde kalma süresini arttırıyoruz zaten. Şu andaki eğitimimiz zaten dışarı tanıtımıyla buradan içeri atlama tanıtımı arkadaşlar. Yani bunları ayırın. Yoksa bırakırız dışarıda gezsinler, sorun değil. Ama o günler de gelecekti. Zaten çok seyrettiniz beni. Yavrulara nasıl eğitim verirken beyler. Şunu da söyleyeyim. Dışarıda kaldığınız kuşunuz kaldı veya kuşunuz kendini toplamıyor. Kuşunuzda devamlı yağ kayboluyor, kilo kayboluyor sağlığı olmasına rağmen. Arkadaşlar bak bunu yapıyorum ben işte, kaşar peynir. Şimdi birazdan gene 75'in ağzına atacağım. Ben bunları ayrı yemleyeceğim arkadaşlar. Öbürküleri antrenmana başlayacağım. Ondan sonra da ne yapacağız? İşlemimizi bitireceğiz dostlarım. Gene 11 dakika oldu herhalde, bilmiyorum. 12 dakika olmuş. Arkadaşlar hepinizin ilgisi alakası gerçekten güzel oluyor. Biz de tabii işimizi ne yapıyoruz? Şevkle yapmaya çalışıyoruz. Bakalım 3-5 yarıştan sonra da durumları hep söylüyorum, anlatmaya çalışacağım.
Ne diyordum ben dostlar? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.